Ben Naime Dağıtan, Tarsus Belediyesi'ne bağlı olarak el sanatları öğretmenliği yapıyorum. Kadın Yaşam Danışma Merkezi'nde. Şu an burada deprem bölgesinden gelen, deprem bölgesinden gelen misafirlerimiz için bizim de bir katkımız olsun diye belediyemizin yün desteğiyle, gönüllü kursiyerlerimizle onlar için bir şeyler yapmak istedik. Gönüllü teşekkür ederiz bütün kursiyerlerime de. Özellikle küçük sıfır üç yaş arasındaki çocuklar için patik, bere, atkı, tulum. Türkiye'nin her yerinden çok duyarlı vatandaşlarımızın deprem bölgesine gönderdikleri için biz özellikle buraya gelen misafirlerimizin için yapmak istedik. Yani çünkü Türkiye olarak gerçekten çok duyarlı insanlar olduğumuz için buradaki misafirlerimize daha çok ağırlık verdik. Öncelikle yelek, çünkü Tarsus yelek her zaman kullanılır. Tulum bebekler için, bere, atkı, şapka, yani günlük ihtiyaçlarını kullanacak, koruyabilecek şeyler. Yani Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah bir daha göstermesin. Ee, biz de belediyenin vermiş olduğu bize maddi destekten, yün desteğimizden sonra buradaki kursiyerlerimize gönüllü olarak bir nebze de olsa faydamız olsun diye hep beraber gönüllü olarak isteyerek elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Ben Hatice Aycan, e, belediyemizin düzenlediği kadın dayanışma e, kurslarına katılan bir kursiyeriyim. Bizim elimizden gelenleri, biz bir bütünüz, biz bir milletiz, biz bir vatandaş olarak yapabileceğimiz, elimizden gelecek sorumlulukların tamamını yüklenmek, hep beraber olmak için buradayız. Biz hep beraber el ele, biz beraberiz, biz birlikteyiz. Yapabileceğimiz gönüllü olarak katkılarımız ne varsa elimizden geleni, biz bayanlar olarak, anneler olarak, kardeşler olarak, bacılar olarak, üzerimize düşen evlatlarımız olarak, onlar da bizim çocuklarımız. Onlar üşümesin ki biz üşümeyelim. Onlar üzülmesin ki biz üzülmeyelim. Biz onlar ısınırsak ısınırız. Asla arkadaşlar artık üşüyoruz. Evimiz yok. Perişanız. Asla bu cümleleri kullanmayalım ki biz üşüdükçe onlar bizden daha çok üşüyecekler. Biz açız demeyelim. Onlar tok olmadığı sürece hep beraber birlikteliğimizi örerek, çoğaltarak, yardımlaşarak, fedakarlık göstererek hep beraber bir arada olalım.
Benim adım Leyla Çopur. Bu kursa biz annem vasıtasıyla geldik. Annem rahatsızlık geçirdi. Bizi doktorumuz yönlendirdi. Biz öylelikle geldik. Şimdi de misafirlerimiz için örüyoruz. Uzun zamandır biz bu kursa devam etmekteyiz.
Şimdi de gelen misafirlerimiz için yelek, ceket, elimizden ne geldiyse en güzel şekilde örmek için geldik. Kursumuza katılan bütün herkes ellerinden geleni yapmaktalar. Desteklerinden dolayı belediyemize de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum, belediye başkanımıza. Çünkü bize bu imkanları sağladı.
Sebiha Konu, ev hanımıyım. El işi yapıyoruz, yelek işliyoruz, atkı, bere. Elimizde ne geldiyse büyük veya küçük olarak onlara yardımcı olmak istiyoruz. Belediyemizin çok sağ ol ve başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Bize yünü ayarlayıp biz de ona yardımcı oluyoruz. Çok üzülüyoruz tabii ki elimizde olmadan yani. Aç kalan, evsiz kalan insanlara ne kadar yardımcı olabiliriz diye düşünmekten kendimizi alamıyoruz yani. Elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben Zehra Güner. Ben kadın dayanışma kursundayım. Sabahları spora geliyorum. Öğleden sonra da nakış atölyesine geliyorum. Hocalarımızın sayesinde ve e, başkanımıza da teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sağladığı için. Çocuklar bizim çocuklarımız ve hepimiz destek olacağız. Çocuklarımıza şapka, bere, yelek, ne ihtiyaçları varsa hepsini gidereceğiz. Çünkü onlar da bizim çocuklarımız. Yani depremden gelmiş ama onlar bizim misafirlerimiz, canlarımız. Onlar üşümesin diye biz de elimizden gelen katkıları yapıyoruz. Örgüler örüyoruz hocalarımızın eşliğinde. Onları çok seviyoruz ve destek olmak istiyoruz, üşümesinler. Yeteneğimizi kullanıyoruz. Ee, bilmediğimiz örgüleri çaba sarf ediyoruz. Çocuklarımız üşümesin diye yapıyoruz. Hocalarımız öğretiyor. Uğraşıyoruz. İçimizden geldiği gibi yapıyorum. Ben sanki bu örgüleri torunlarıma işliyormuş gibi yapıyorum. Çok seviyorum onları. Ekranlarda görüyorum, ziyaretlerine gidiyorum. Daha değişik e, şeylerde, katkılarda bulunuyorum. Vallahi biz belediyemizden çok memnunuz. Yani biz kadınlar olarak, yani bu depremzedelerden ziyade daha öncesinde de memnunuz zaten. Hocamıza da çok teşekkür ederiz. Başkanımıza, belediye başkanımıza çok çok memnunuz.